Konuda belki de parlamentoda görev yapan milletvekilleri arasında bir tek deprem uzmanı. İkincisi yok diye biliyorum. Ama önce Sayın Şevkin'e sorayım. Merhabalar Sayın Vekilim.
İyi akşamlar diliyorum.
Şimdi bir şey soracağım. 600 milletvekili var parlamentoda. Sizin asıl uzmanlık alanınız ne? 600 milletvekili sizin dışında kalan 599 milletvekili arasında deprem uzmanı bir başka milletvekili var mı?
Jeoloji mühendisiyim, jeoloji yüksek mühendisiyim. Doktoramı Adana 1998 yılında yaşamış olduğumuz Adana Ceyhan depreminden sonra deprem konusunda jeoteknik anlamda yapılaşma ve zemin ilişkisini araştırdığım doktora tezimden sonra aynı zamanda hem jeoloji yüksek mühendisiyim hem de 30 yıl bir kamu kurumunda içme suyu, kanalizasyon ve benzeri gibi hizmetler götürülen imar planlı esas jeolojik ve jeoteknik etütleri yapan bir kurumda çalıştım milletvekili oluncaya dek. 600 milletvekili içerisinde sanıyorum benden başka jeoloji mühendisi yok bildiğim kadarıyla. Tek jeoloji mühendisi benim, deprem konusunda da doktora yapmış ve yıllarca imar planları konusunda, harita tahditleri konusunda, afete maruz kalabilecek alanların ayıklanması konusunda çalışmalar yapmış bir jeoloji yüksek mühendisiyim.
Peki.
O konuda haklısınız, evet.
Sizi bulmuşken hemen soralım. Çünkü bu işin hani parlamentoda bu işler niye çözülmüyor? Niye bu kentsel dönüşüm hızlanmıyor? Niye depremler konusunda çok çarpıcı önlemler alınmıyor ya da bir sonuca varılmıyor derken 600'de 1 olunca biraz zor olur bu işler.
Evet.
Haklı olarak tabii bunu söyleyebilirsiniz.
Evet.
Şimdi öncelikle bu olay hakkında, olayın siz iki yanına bakabiliyorsunuz.
Evet.
Hem teknik açıdan hem siyasi açıdan.
Öncelikle tabii öncelikle 37 vatandaşımız yaşamını yitirdi. Samos fayının kırılması neticesinde Körfez'e 17 kilometre uzaklıkta bu fayın kırılması sonucu maalesef 6.9 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. 37, şu son verilere göre 37 vatandaşımız yaşamını yitirdi. 833 vatandaşımız da, 885 vatandaşımız da yaralı vaziyette. Tabii bu travmaları daha uzun süre devam edecek bir depremle karşı karşıyayız. Görünebiliyor mu bilmiyorum ama buradan şöyle kabaca göstermek isterim. Samos fayı burada. Bizi tabii düşündüren, dikkat ederseniz Kuşadası'na doğru bir uzantı var. Şu aradaki bölmenin çok deniz altındaki kısmın araştırılıp araştırılmadığı henüz ortada değil. Dolayısıyla Kuşadası, Selçuk, Söke ve Torbalı'nın da çok dikkat etmesi gerektiği, buraların da risk altında olduğu konusunda öncelikle bir uyarımı yapmak isterim. Ölen vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyorum. Ve depremlerin de kader olmadığını, depremlerin aslında afet olmadığını, depremin tıpkı yağmur gibi, dolu gibi bir doğal olay olduğunu, çünkü yer kabuğu sürekli manto üzerinde hareket halinde ve bu hareket nedeniyle sürekli bir enerji biriktiriyor ve çeşitli noktalardan kırılmalar meydana geliyor, faylar meydana geliyor. Türkiye'miz Kuzey Anadolu fay kuşağı üzerinde, Güneydoğu Anadolu fay kuşağı üzerinde ve aynı zamanda Ege'de de 8 paralel fayın bulunduğu Horst ve Graben diye tabir edilen yatay hareketlerin meydana geldiği bir fay silsilesi üzerinde bulunuyor. 2012 yılında çıkarılmış deprem haritasına göre MTA tarafından yapılmış deprem haritası incelendiğinde 82 ilçemiz, 18 ilimiz ve 505 köyümüz doğrudan 5 ve üzeri deprem üretecek fay hatları üzerinde yer almaktadır. Yani bunları Bolu, Aksaray, Sakarya, Yalova, Bursa, Balıkesir, Manisa, İzmir, Aydın, Denizli, Erzurum, Maraş, Hatay, Hakkari, Muğla, Eskişehir, Kütahya, Bingöl doğrudan 5 ve üzeri deprem oluşturabilecek fay hattı üzerinde. Hani hep söyleniyor ya, ülkenin %92'si deprem kuşakları üzerinde. Şimdi bunun için neler yaptık onu söylemek isterim. Bir kere 98 depreminden sonra 1999 yılında yaşanan 17 Ağustos depremi, Gölcük depremi sonrası on binlerce insanımız, 17.980 zannediyorum rakamı, 17.000'in üzerinde olduğu kesin, 18.000'e yakın insan yaşamını yitirdi, on binlerce konut hasar gördü. Yine hayatını maalesef engelli olarak idame ettirmek durumunda olan var ve o travmayı hala aşamadık. Bunu aşmak için 1950...
Sayın Vekilim, Sayın Vekilim sizden çok küçük bir ricam var.
Evet.
Devam edin ama bir küçük ara verelim.
Buyurun.
Sonra yine devam edin. Çünkü önemli şeyler anlatıyorsunuz.